Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar ve şefler. Bugün güzel bir şeyler yapalım. Aslında kralı yükselteceğim. 200.000 kare iksirim var. Bunu hemen görebiliyorsunuz. Şimdi şunu yapalım ilk başta. 8 yeşil taş istiyor. Evet. Orayı hemen şöyle bir zoomlayalım. Evet, kral 33 oldu. Şimdi İstanbul'a bir yolculuk yapalım. Kralı İstanbul'a yolculuk yapalım da. Kare iksirimiz fazla. Aslında şöyle yapmak istiyorum. Kralı yükseltmek istiyorum. Kralı yükselteyim. Yükseltmeden önce bir golem, 5 golem, 2 pekka, 5 büyücü, 20 tane okçuyla kare iksir almaya çalışıyorum diyeceğim ama 5 tane golem zaten ortalama 2500 falan yapıyor kare iksir. Yani 2500 alacağım, 2500 eksi olacak. Yani amaç orada biraz da 5 golemi görmek. Kralı da ihtiyacım var aslında bu konuda ama mecbur inşaat haline ilk başta onu inşaat haline getirmemiz gerekiyor. Çünkü şuradan da göstermem gerekiyor sevgili dostlar. Az çok takip edenler iyi biliyor zaten hazinede ne kadar ganimet olduğunu. 3 milyonu buradan, 3 milyon, 3 milyon altın ve iksir ve kare iksir de burada 15.000 kare iksir var. O açıdan her şey dolu. Büyük ihtimal şunlarda da doluluk var. Hemen şuradan da bir bakalım. Yani 1200 burada var. Toplam 3 tane olduğuna düşün. 3000 yani 4000 de burada kare iksir var. Yani 20.000 kare iksir gelecek. 20.000 orada var. 60.000 de bu yaparsa 40.000, 60.000. <laughs> Güzel hesap. <laughs> Vallahi çok temiz bir hesap yaptım. Evet, 60.000 kare iksirimiz olacak bir daha tekrar. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Krala İstanbul'a bir yolculuk serüveni olarak atalım ona başlığımızı. Bunu hemen 14 pardon 7 gün 7 gün yatacak. 160.000 kare iksir isteyecek ve 34'e yükselteceğim. Hadi bakalım. Bu güzel oldu. 40.000 burada. Şimdi Klan Kalesi'nden az şeyleri alsak mı? Alalım. Klan Kalesi'nden ganimetlerin hepsini alacağım ama iksir de olacak bu sefer. <laughs> Bu da öyle bir sorun var. Ya var ya, her şey problem. Her şey problem. Neden alacağım? Çünkü eğer bir yere saldırırsam bonus alacağım. Bonusum yanacak. Bir de öyle bir şey var. Nasıl yapsak? Ya da şöyle bir deneyelim bakalım. Burada 3 milyon 48 bin var, tamam mı? 3 milyon 48 bin. 200 bin kare şey alacağım. Bonus alacağım. Ama 200 bin bonus büyük ihtimal çöp olacak. Ondan sonra bir daha tekrar şey yapmış oluruz. Amaç zaten 5 golem nasıl yapacak onu bir deneyeriz. Kralsız biraz zor olacak büyük ihtimal. Onda bakarız. Burada şeyi göstermiştim aslında. Bunu da Arkadaş bu sisteme gireceğim. 6 tane şifacıyla 20 tane atıcı, bu tarz eylemde bulunacağım. Ama belki duvar kırıcı olmaz. Veya 4 tane düşünüyorum ama tabii bir konsepte belli zaten. Genelde efsanelikteki olan sistemde belli. Yani hangi kartların hangi sistemde saldırdıkları belli ana metotlar. Benim kendi ana metodum var. Kendi keşfettiğim metot var. O metot üzerinde hala çalışıyorum ama %80'e kadar gidebiliyor. Ama bu tarz şeylerde şifacı, atıcının arkasına şifacıları atması yüzdeme, hani 3 yıldız almak daha kolay oluyor ama 2 yıldız, yani benim kendi metodumda her kuvarda 2 yıldız geliyor. Hani hasarı da %70, %80'e kadar getirebiliyorum. Bunun üzerinde çalışıyorum. Hala çalışmalarım devam ediyor. Başka taraftan bakmak istemiyorum. Kendim keşfetmek istiyorum. İlk başta bunu yapmaya çalışıyorum. Umarım bunu başarabilirim. Evet, şimdi tekrardan şöyle yapalım. Burada böyle %60, %70'e doğru gitti. Hata yaptı. Hatasını zaten ekranda görmüşsünüzdür. Şimdi buradan böyle %70, hadi diyelim ki %70 mi? 72 mi? Evet, %72. Hadi dilerseniz 5 golemle bir saldırı yapsak nasıl bir şey olur? Onu da hep beraber görmüş oluruz. Bu arada bonusumun 200.000 bonus ne olacak? Onu da merak ediyorum açıkçası. Ufak tefek Supercell forumlarında vardı muhakkak da hafızamda kalmıyor. Bir de Clash Royale'e yoğunluk veriyorum. Onun için de biraz çalışma yapıyorum. Bazen unutabiliyorum sevgili dostlar. Detaylar kaçırabiliyorum. Geçen bir detay kaçırmıştım. Oğlum diyorum, Klan Kalesi 2,5 milyon kapasite diyor. Hazine 3,5-3 milyon toplamışım. Evet doğru. Çünkü klandan çıkmışım. Klan olmadığı için. Eğer bir klanda olursam 8. ve 9. köy, pardon, 8 ve 9. klanlarda seviye olan klanlarda olursam orada %30 ekstra bonus alıyorum. Hani ekstra depo bonusu alıyorum. Onun da altını çizelim. Ben o ara çıktığımı da unutmuştum. O açıdan biraz kafam karışmıştı. Şimdi o ama altın iksir yok. Altın fazla olsun, zaten iksir çok fazla var bende. İksiri kullanamıyorum bir türlü. Bağış yapıyorum açıkçası ama 3600. İksir fazla var. Ne enteresan bak, bende iksir ne kadar fazla olduğundan dolayı ama bana iksir çıkarıyor paso. Bakalım ne olacak. 2000 kupalarda ganimet çok fazla var derken 5000 bir kare iksir gördüm. Hemen şuraya bir gözümü kestireyim. Saldırma açısından önemli bir yer mi? Ve nereden saldırsak diye düşünüyorum. Şuradan saldırsak şöyle bir şey yapalım. Dilerseniz sol taraftan bir saldırma yapalım. Bir hemen hızlı, ama bilgisayardan biraz atmak problemli. Belki seste de bir problem var sevgili dostlar, kusura bakmayın şimdiden. Hemen hızlı hızlı atmak istiyorum.
Büyük ADB. Abi bunları atmak ne kadar zor lan. Hadi lan. Vallahi yok. Atamadık ki. Büyük koruyucu hemen kullanmak zorundaydım. Yapacak bir şey yok. Bir tane de şey şurayı kırmasınlar, uğraşmasınlar. Bir atlama atalım. Direkt içeri. Kraliçe sen ne zaman gittin oraya güzelim ya? Kraliçem nasıl gittin oraya sol tarafa? Ah, almadım okçular oraya hiç. Vah vah vah. Ama büyük ihtimal yıldız alırız inşallah. Büyük ihtimal alacağız. 2 yıldız gelecek gibi. Umudum o şekilde. Kır orayı. Kırdı, tamam. Kara iksiri de alalım lütfen. PK'cığım teşekkür ederim. PK ile bugün aram çok iyi. Baksana. %46 büyük ihtimal geldi. %50 2 yıldız aldık. Bonus da geldi sevgili dostlar. Ama biraz zorlandım açıkçası. Bayağı zorlandım. Çünkü 5 golem usulü saldıran fazla yok. Genelde 5 golemle saldırında 3 tane atlama büyüsü kullanırlar. Ben çok farklı bir atlama sistemi üzerinden gittim. 5 tane büyücü almak falan. 20 tane okçu yanlarını temizlemek daha etkili oluyor. Burada bayağı bir etkili olduk galiba. %59 ve %60. Evet, %60'a kadar geldik. Bu arada enteresan lan büyük koruyucu. Sen genelde ilk başlarda ölenlerdensin. Ne oldu, hayırdır? Hadi al al, biraz daha aldık. 42.000 altın için bekleyelim mi biraz? Şuraya baksana. <laughs> Yavrum büyücü. Hadi oğlum hadi, tamam hadi şımarma. Lan en son öldün ya. Oğlum nasıl bir adamsın sen ya? Oğlum nasıl bir insansın lan? Seni mülteci olarak atacağım bir yerlere. Hadi o zaman tekrar eve dönüş yapalım. Bak, oo, bayağı iyi. Bayağı iyi, bayağı iyi. 200.000 şey aldık. Altın aldık. Tamam, 200.000 altın aldık. 4000'de 4500 kare iksir aldık. Değil mi? 4500 kare iksir aldık ve o zaman ne oldu? 66.000 derken 200.000, 220.000 bonus da geldi. Oo, bugün çok zenginim ya. Valla bakalım depoya tekrar. Aynen öyle çöp oldu lan. Çöp oldu lan, çöp. Topla şunları bir. Tamam, bu şekilde yapalım. Ama <laughs> hala iksir var burada. Pekka mı alsak, ne yapsak ya? Golemler iyiydi bu arada, değil mi? Saldırmak açısından iyiydi. 60 oğlum 61.000 nasıl oldu lan? Ha, burayı aldıktan sonra. Oğlum yanlış mı hesapladık biz? Allah Allah. Oğlum Allah Allah. Lan ne yaptık lan? Oğlum nasıl bir hesap yaptık?
Hesap çarşıya uymadı moruk. Uyumadı. 45 60. Neyse onu bir videoda montaj yaparken hesaplarım artık. <laughs> Yani canlı bir şekilde hesap mı yanlış yaptım yoksa benim mi kafa durdu? Derken belki de bunlar mı? Olabilir mi? Bilmiyorum. 500 bin olsa yok canım. Onları zaten bastıktan sonra zaten gidiyor kare iksiri. Allah Allah. Şimdi bu arada sevgili dostlar hemen bir anket düzenleyelim. Anket sağ tarafta ankette balon lav tazı serisi gelsin mi? Ve bunu tanımadığım bir kalanda denemek istiyorum. Balon lav tazı. Veya şöyle yapalım. Balon lav tazı mı? Balon dal kavuk mu oylaması yapalım sevgili dostlar. Ankete sağ tarafta katılırsanız sevinirim. Ve bunu da size göstermiş olurum. Tabi isterdim ki lav tazı 4 olsa daha iyiydi. 4. seviye lav tazı yapsak daha iyi olur. Veya iki konsept arasında da koymayı düşünüyorum ama ankette büyük ihtimal belki değişiklik olabilir. O ankete göre de şekillendirebilir sevgili dostlar. Bir dahaki çeklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.